Geç kalmadım inşallah.
Sorun yok.
Önemli dedin. Seni dinliyorum.
Çatışma çıkmış sizin o taraflarda. Senin bilgin var mı?
Duydum. Henüz bir bilgim yok ama öğreneceğim. Bu mu?
Hayır. Cezayir, sana son bir defa soracağım. Tito'yu sen mi öldürdün?
Nereden çıktı şimdi bu?
Tito'nun infaz anına ait görüntü kayıtları var olduğu konuşuluyor. Güya Tito'yu sen öldürmüşsün. Olay yeri arabada gizli bir kamera tespit etti. Cezayir, lütfen dürüst ol ve bu işte bir parmağın var mı bana söyle.
Hayır.
Bahsettiğim kamera görüntüleri kulislerde çok konuşuluyor. Yani bu da demek ki yakında masaya gelecektir. Umarım söylediğin gibidir Cezayir. Yoksa bu işten sıyrılamazsın. Haberin olsun.
Tito'yu ben öldürmedim başkanım. Ama söylediğin gibi görüntü, kayıt vesaire bir şey varsa montaj olup olmadığına dikkat et.
Ekabir'i de sen kaçırmadın. Sen saklamıyorsun. Tahmin ettiğim gibi. Ben görevimi yaptım, dürüstçe sordum. Senin de dürüstçe cevap verdiğini varsayıyorum. Ama şunu çok iyi bil ki bu iki olayda da elime ufacık bir delil geçerse gereğini yaparım, bilesin.
Aksini kim düşünebilir başkanım?
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.